Ankara oyun havalarının sevilen ismi Ankaralı Turgut. Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. altmış bir yaşındaki şarkıcı son dönemde çocuklarıyla da sıkıntılar yaşamış, şok eden iddialarda bulunmuştu.
Hesabı bana yıkacakmış, kız babayın emri olur.
Durumu bir süredir kritikti. Bu sabah saatlerinde acı haber geldi. Ankara oyun havalarının efsane ismi Ankaralı Turgut altmış bir yaşında hayatını kaybetti.
Ben sanat yapıyorum. Sanatın olmadığı bir ülkede yaşantı da olmaz.
Ankaralı Turgut adıyla bilinen Turgut Karataş söylediği oyun havalarıyla şöhreti yakalamış, geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştı. Ünlü şarkıcı son aylarda amansız hastalıkla mücadele ediyordu. Maddi durumun kötü olduğu iddiaları da vardı. Hatta yardım gecesinde kendisi için toplanan parayı çocuklarının aldığını söyleyerek şok bir iddiada bulunmuştu.
Bana toplanan o yardım ilaç paralarını beni tehdit ederek, beni tehdit ediyorlar. Benden o, o parayı bekliyorlar. Bunlar yalancı, iftiracı, tokatçı, nankör.
Yardım gecesi Ankaralı Turgut'un akıllı ilaç tedavisine başlayabilmesi için düzenlenmişti. Yaşadıklarına isyan eden Ankaralı Turgut çocuklarını evlatlıktan reddettiğini duyurmuştu.
Hiçbir helal ekmek kazanmışlar mı? Evine bir helal ekmek getirmiş mi? Bir bunu sorun kendilerine. Baba parasından damat besliyoruz.
Ankaralı Turgut yarın Mamak Ortaköy Mezarlığı'ndan son yolculuğuna uğurlanacak.
Top zülüfler boydadır.